Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ben kızım evindeyim. Sabahın kahvaltımızı yaptık. Şimdi de midye tatlısı yapacağım inşallah. Hamurumu, unumu koydum arkadaşlar. İçine 3 tane yumurta kırdım. Bir çimçik tuz. 1,5 su bardağı yağ, 1,5 su bardağı süt. Daha sonra ben yoğurma aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Yoğuracağım. İnşallah. Dünürüm Gülhan'la inşallah baklava açacak. Daha sonra inşallah yine çekime devam edecek. Ben hamurumu yoğurayım arkadaşlar. Daha sonra bezilerken, yaparken inşallah yine çekecek. Hoşça kalın. Ha, evet. Bay bay. Ha. Merhaba de. Hayırlı günler arkadaşlar. Ne örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bizim hamurumuzun dinlenmesi geçti inşallah. Şu an açıyor. Bu da böyle arkadaşlar tepsimiz. Kızımız cevizsiz istedi. Bir tarafı cevizli, bir tarafı cevizsiz. Bu tepside göstersene açtıklarımızı. Bir tanesini göstersene.
İkisini de getirsin.
İkisini de getir göster.
Maşallah maşallah. Kıymetli yengemin marifetleri.
Eşim de diyorsun. Yani açıyor ya sağ olsun yap yap yerinde bu.
Kıymetli yengemin tatlılarına diyecek yok. Tatlı da burada, lezzet de burada. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Evet Aminge.
Ne konuşayım da Yusuf valla. <laughs> Açıyor işte bir gayretine.
Sen de yap ama bozuluyor, ellemeden yap.
Hani nerede o? Gülhan bezi var mı diyordum.
Hayır.
Kapat Yusuf'a. Kapat. Arkadaşlar biz tatlımızı yaptık. Gülhan dünürümü açtı. Ben de böyle şekil verdim inşallah. Bu pişmiş hali arkadaşlar. Bu pişmiş. Bu da gazete böreğimiz. Anıya yaptık bunu. Ne böreği? <laughs> Tatlımız. Pişecek inşallah. İnşallah pişecek bu da.
Bu pişmemiş hali, bu pişmiş hali.
Evet, aynen aşkım. Gel.
Bu da şerbetimiz.
Bu da şerbetimiz arkadaşlar. Kaynıyor.
Bu da fırındaki tatlımız.
Ha.
Kapatma aşkım, biraz daha şey diyeyim. Öyle işte arkadaşlar. Vallahi biz de yorulduk dünürünen. Tatlılarımızı yaptık. Afiyetle yesinler inşallah.
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Gülhan, damatlarım, kızlarım, torunlarım inşallah yesinler. Anacığım da yesin. Anacığım da çekimimi yapıyor arkadaşlar.
<laughs>
Çekimimi ana yapıyor bugün. Keşke eve o evde olsa da çekimimi ana yapsa.
İnşallah yaparız yengeciğim.
İnşallah, inşallah. Pek yakından alma şöyle.
Nimet yengeciğim.
Tamam, Teşekkür ederim güzel kızım benim.
Uzaktan çekiyorum ya.
Öyle işte. Anacığım çekimimi yapıyor. Kızlar da bir yandan öyle yemek hazırlıyorlar arkadaşlar. İnşallah o zaman da yine çekecek ilerleyen zamanlarda.
Üç.
Tamam arkadaşlar, işte çayımız kaynıyor. Aşkı tacım. <laughs> Bebeğim çekiyor çekimimi arkadaşlar. Prensesim. Bana böyle bir işte bir kameraman lazım arkadaşlar. Kameramanım yok. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Eline kesin yağısı da. Aslında tereyağı daha iyi olur da. Biz işin kolayına kaçıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız gözlemeleri de görüyorsunuz yazar inşallah. Göster aşkım. Çok güzel oldu. İki yumurtalar şunlar zaten. Birini de sucuğa yapalım. Öyle işte arkadaşlar. Prenseslerimi gördüm. Yavrularımı. Bayağıdır bir ay diyem gelmiyordum arkadaşlar. Yol yapım vardı ya. Kapımız diyem yoktu. Oğlum da askerdeydi zaten. O şey demedi. Gelmeyince ben de buraya gelemiyorum. Diyorum, evimize hırlı hırsız girer.